Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Mehtap ve Ada Turları başladı. Sezonun ilk seferlerine ilgi yoğun oldu. Yağmurlu havaya rağmen turlara katılan kent sakinleri keyifli vakit geçirdi. Körfez'in muhteşem atmosferinde güzel bir gün geçirmek isteyenler için Büyükşehir Belediyesi'nin geleneksel hale getirdiği ve her hafta sonu gerçekleştireceği Körfez'de Mehtap Turları on yedi Haziran Cumartesi, Büyükada Turları ise on sekiz Haziran Pazar günü başladı. Ayrıca hafta içi günlerde Mehtap ve Büyükada turları için gemiler kiralanabilecek. Mehtap turları on altı Eylül tarihlerine kadar yapılacak. Mehtap turlarının ücretlendirmesi tam yüz, öğrenci ise yetmiş beş olarak belirlendi. İstanbul Büyükada turları ise on sekiz Haziran ve on yedi Eylül tarihleri arasında pazar günleri gerçekleştirilecek. Tam yüz elli, öğrenci ise yüz olarak belirlendi. Darıca'dan binecek yolcular için ücret tarifesi ise tam yüz on, öğrenci ise doksan.